Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim oldukça lezzetli, çok da kolay peynirli çörek yapacağız. Yapımı oldukça kolay. Ortaya neden kavanoz koyuyorsunuz derseniz o kavanozu çıkartıp içerisine sos bırakıyoruz. Onunla bandıra bandıra böyle yemesi oldukça lezzetli. Ben de farklı yabancı bir kanaldan görmüştüm. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Tarifin yapım aşamalarına geçelim. Derince bir kabı önüme alıp hamurunu yoğuracağım. Evimizdeki klasik bardaklarla bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurt, yüz yirmi beş milimlik çay bardağıyla yarım su bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket yani bir yemek kaşığı dolusu on gram kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şekeri ilave edip böyle mayı eriyene kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra içerisine ortalama dört buçuk beş su bardağı kadar un ilavesi yapacağım. Sizler de ununuzu yavaş yavaş ilave edin lütfen. Bir tatlı kaşığını çok doldurmadan da tuz ilave ediyorum. Hamurunuzu böyle ununuzu yanınıza alın. Elinizle güzelce yavaş yavaş yoğurup bir taraftan da ununuzu ilave edin. Ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur, hamur olması gerekiyor. Bu aşamaya lütfen dikkat edin. Hamuru kabın içerisinde toparladıktan sonra masamın üzerine bir miktar un serpip artık burada hamuru en az iki üç dakika boyunca yoğuruyorum. Daha kaliteli bir hamur elde etmek için lütfen bu aşamaya dikkat edin. Elinize yapışmadığı sürece un ilavesi yapmayın. Yapıştığını gördükçe benim gibi un ilavesi yapabilirsiniz. Hamuru yoğurduktan sonra şöyle elimle yuvarlayıp toparlıyorum. Olması gereken kıvam tam da bu. Tekrar hamuru yoğurduğum kabın içerisine bir miktar un serpip hamuru kabın içine alıyorum. Hamur iki kat olana kadar ortalama yarım saat kırk beş dakika mayalandırıyorum. Üzerine streç film ya da bir poşet geçirirseniz daha hızlı mayalanacaktır. Hamur mayalandı, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Streç film üzerinden alıyorum. Biraz un serpip masamın üzerinde hamurumu açacağım. Tek hamurla böyle ikiye falan bölmenize hiç gerek yok. Merdane yeterli bu işlem için. Oklava da kullanmıyoruz. Hamuru şöyle havasını alacak şekilde toparladım.
Bu esnada biraz un kullanın, yoksa yapışacaktır. Merdane ile ortalama şöyle bir dikdörtgen şekilde açacağım. Bir elli santim çapında açmanız yeterli olacaktır. Böyle çok ince de değil, çok kalın da değil. Arada çevirin. Böyle e, dikdörtgen açmaya çalışın ama yuvarlak da olur. Açamıyorsanız hiç sıkıntı yapmayın. Hamuru açtıktan sonra oda ısısında beklettiğim yetmiş gram kadar, yani bir yemek kaşığı tepeleme dolusu tereyağını böyle bolca hamurun üzerine sürüyorum. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Ben sonlara doğru böyle güzelce elimle sürdüm. Fırçayla birazcık zorladı çünkü tereyağını biraz erken çıkarmam gerekiyordu dışarıda erimesi için. Ben biraz geç kaldım bu konuda. O yüzden erkenden tereyağınızı çıkartın. Bu şekilde isterseniz de elinizle de sürebilirsiniz. Hem sürüyorum bir taraftan hem de elimle yayıyorum hamuru. Ben de biraz kaşar peynir, beyaz peynir karışımı ile biraz da maydanoz katıp bir iç harç hazırladım. Ortalama iki yüz gram peynir, yüz gram da kaşar peyniri kullandım böyle bolca olsun diye. Sizler de sevdiğiniz kadar ilave yapabilirsiniz. Hamurun üzerine komple serptim. Elimle bastırıyorum. Birazcık hamura yedirmeniz gerekiyor. Elimle bastırdıktan sonra merdane ile de iyice peyniri böyle hamura yediriyorum. Ee, güzel hamura yemesi gerekiyor ki e, sararken peynirler düşmesin. Bir bıçakla iki parmak aralıklarla kesiyorum hamuru. Şöyle ortalama iki parmak gayet iyi. Çok da kalın olmasın. Düz ve dikkatli kesmeye özen gösterin lütfen.
Hamuru kestikten sonra ortaya, tepsinin ortasına koyacağımız kavanoz, e, bu menemenlik yaptığımız tarz kavanozdan kullandım ki fırına dayanıklı olması için, yoksa patlayabilir arkadaşlar. Böyle tereyağıyla güzelce yağlıyorum, e, hamura yapışmaması için. Tepsiyi de aynı şekilde bolca tereyağıyla yağlayın. E, sonrasında yapışmasın. Normal fırın tepsinizi de kullanabilirsiniz. Ya da bir borcam da olur aynı şekilde. Tepsinin orta kısmına e, cam kaseye yerleştiriyorum. Hamurlardan birer dilim alıp alıp kenarlara doğru saracağım. Şimdi göreceksiniz zaten. Böyle çok aşırı çekiştirmiyorum ya da çok sıkıştırmıyorum. Kendi haline bırakıyorum. Çok sıkıştırırsanız hamurun araları çiğ kalabilir. Böyle katlarının güzel ayrılması için mutlaka böyle rahat bırakın hamuru. İttirip kaktırmayın. Etrafına doğru yerleştiriyorum. Videonun başında da söylediğim gibi kavanozu çıkartıp ortasına böyle isterseniz reçel, bal ya da böyle konserve. Ben evde yaptım. Domates konservesini e, sosu kullandım. Çok da lezzetli oldu. Bu şekilde sarıp bütün hamurları bitireceğim. Görüntüsü böyle farklı olunca, e, bir farklı bir yabancı kanalda da görünce kendimize göre böyle reçetesini çıkarttım. Sizlere tarif olarak hazırladım. Biz çok beğendik ama inşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hamuru e, kavanozun etrafında bu şekilde sarıp bitirdim. Elimle hafif şöyle düzenledim. E, kenarları boşluk gördüğünüz gibi ama o birazdan mayalanacağı için tepsiyi gayet güzel dolduruyor. Üzerine temiz bir bezle örtüp yarım saat yirmi dakika tepside dinlendirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabardı. Üzerine bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağını çırptım. Hamurun üzerine bol miktarda sürüyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz tarifler varsa videonun yorum kısmına yazarsanız ben de o tarifleri hazırlamaya çalışırım. Seval Mutfakta iki kanalıma da abone olabilirsiniz. Hemen videonun sonuna ve hemen yukarı linkini ekleyeceğim.
Yumurta sarısını sürdükten sonra ben üzerine e, susam kullandım ama isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz ama susam daha çok yakışıyor. Böyle ben biraz bol bol susam serptim. Ortalama şöyle iki üç yemek kaşığı kadar vardır arkadaşlar. Susamı serptikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar ortalama otuz beş dakika pişirdim. Fırından çıkardım. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ben, e, ve evdekiler çok beğendi. Özellikle kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. İsterseniz de beş çayınıza yumuşacık olmuş. Hemen ortadaki kavanozu çıkartayım. E, şöyle bir dilim dilimleyeyim, sizlere ayrıntılı göstereyim. Pişmediğini falan düşünmeyin. Çok güzel pişmiş. Benim tepsimden dolayı birazcık altında kızarıklık olmadı, fazla pişmedi. Onu da sonradan ben, e, fırının tabanına koydum. Gayet güzel pişti. E, katları böyle kat kat ayrılıyor. Oldukça tadı da lezzetli. Tereyağıyla yapıldığı zaman daha ayrı bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Orta kısmını kendi evde hazırladığım sostan koyuyorum. İnanın böyle banıp banıp yemesi çok lezzetli oluyor. Mutlaka kahvaltıya ya da beş çayınıza yapmanızı tavsiye ederim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Birden ona kadar videomun yorum kısmına, e, puanlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.